Bir şey var. Diyorlar ki e, İslam'ın kalbi Kur'an. Kur'an'ın kalbi Yasin-i Şerif.
Hı hı.
E, burada nasıl bir şeyler anlatacaksınız?
Hemen açıklayayım. Dediniz ki Kur'an'ın kalbine Yasin.
Ya.
Neden?
İşte, biliyor musun? Anlatma.
Şimdi güzel canlar.
Dinlesinler.
Tabi bu söylemler çok fazla söylerler. Hatta şöyle derler. Kur'an'ın kalbi Yasin, Yasin'in kalbi Fatiha, Fatiha'nın kalbi Besmele, Besmele'deki B ve B'nin altındaki nokta.
Ha, İslam'ın kalbi Kur'an dedeciğim.
Tamam, İslam'ın kalbi Kur'an. Çünkü şunu söyleyeyim. Kur'an İslam'ın ilahi yasasıysa mecburen onun kalbi olmak zorunda. Çünkü yaşamsal olarak bütün yasa burada. Şunu söyleyeyim. Bunlar tamamen söylemlerden ibaret. Sadece söylem. Yasin'e bakıyoruz. Yasin'de neler anlatılıyor? Hiç okudunuz mu?
Ya ben eski Türkçe okudum ama tabii ki tefsirlerini bilmem. Kitapta ne yazıyorsa öyle okuyup gidiyorum.
Şöyle okuduk. Yasin vel Kur'anil hakim inneke leminel murselin ala sıratın müstakim.
Allah
Ne anladınız canlar? Arapça. Ya Muhammed, ya Muhammed, andolsun o hikmetlerle dolu Kur'an'a ki, andolsun sen gönderilen peygamberlerdensin.
Bana milleti kandırıyor. Milleti kandırıyor.
Şunu söyleyeyim. Efendim? Bir şey mi söylendi? Duymadım ama. Şimdi Arapça, Arap bilen adam için anlaşıldığı için sorun yok. Ama Türkçe bilen bir insan Arapçayı bilmediğinden dolayı Arapça okunduğu zaman hiçbir şey anlaşılmaz. Bir,
Ama sedası kulağa hoş geliyor yani.
E, hayır, hoş değil.
peki şunu söyleyeyim.
Şimdi
Bilmediği için.
Şunu söyleyeyim. Kulağa hoş gelmesi için mi yoksa Kur'an'ı anlayıp Kur'an'ın haliyle hallenip Allah'ın hoşuna gidecek şeyleri yapmak için mi okumalıyız? Yani bunları güzel canlar birbirinden çok iyi bir şekilde ayırt etmek gerekiyor. Bakın, Kur'an'ın hikmetini, peygamberin gönderiliş, gönderişini, ikrarsız ve imansızların kabul etmeyeceğini, Antakya bölgesine yollanan iki peygambere üçüncüsünün desteklenmesini, ölümle ilgili iki kısa ayetin açıklanmasını, bak dikkat edin. Yeryüzündeki olayların kısa kısa anlatımları var. Yasin, Kur'an içerisindeki bilgileri özet olarak topladığı için okunduğu zaman o özet bilgileri anlatan bir suredir.
Ondan dolayıdır ki Yasin bundan dolayı okunuyor. İşte biz bunları bilmemiz gerekiyor güzel canlar. Şimdi gelelim sorumuzun devamına. Biz Ramazan orucunu niye tutmuyoruz örneğin? Ramazan diye bir oruç var mı?
Yok öyle söylemek istemiyorum da onlar tutuyorlar.
Yok ya yok.
Bizde niye yok? Aynı kitaba inanıyorsak, aynı peygambere.
İşte tabii. Aynı şeyi söylüyoruz.
Yani neden tutmuyoruz demedik.
Aynı şey. Güzel canlar.